Olmaya başladık zaten. Ayağımızın hemen altından itibaren duvarlar sırasıyla gelmeye başladı. Şu an itibariyle üçte birini kazdık. E, şu yan kanatlardan itibaren şu profil, demir profillerin olduğu yere kadar hem buradan hem buradan kazıya devam edeceğiz. Genel anlamda e, tiyatro profilini ortaya çıkartmak açısından buradan bir giriş yaptık. Ve e, önce sahne binası, sonra orkestra, sonra da basamaklara doğru ilerledik. E, Logeon ya da pulpitum dediğimiz sanatçıların eserlerini sergilemiş olduğu yerler. Bu altyapısı bunun üzeri bir şekilde kapanıyordu ve bu şekilde sanatçılar burada eserlerini sergiliyorlar. Yine aynı şekilde burası hem sanatsal eserlerin sergilendiği bir yer hem de aynı zamanda siyasi bir alan. E, kent meclis binası. Kentle ilgili önemli kararlar buradan veriliyordu. Bunlar kapatıldı. Felsefe okulu ve tiyatrolar artık putperestliğin bir simgesi olduğu için Hristiyanlık döneminde yasaklanıyor ve artık amacından dışına sapıyor ve Bizans döneminden itibaren bakın çatı örtüsü yıkıldıktan sonra kiremitler bu şekilde taşla birleştirerek bir buradan giriş kısımları söz konusu. Farklı bölgelerde şurada gördüğünüz gibi. E, şu alan yarım daire biçimde olan alan orkestra. Orkestradan itibaren de kavea dediğimiz basamaklar geliyor. Şu an itibariyle sekiz basamak çıkarttık. Belli yerlerde tahribatlar olsa da üstten devam edeceğini umuyoruz. Bu şekilde tamamen ortaya çıktıktan sonra Ege'de, Akdeniz'de görmüş olduğumuz tiyatro örneklerinin bir benzerini inşallah şehrimize, Konya'mıza kazandırmış olacağız. Bu şekilde yaklaşık yüz altmış metrekarelik alan üzerinde bir mozaik tabanıyla karşılaştık. Mozaik tabanı üzerinde geometrik bezemeler, bitki bezemeleri ve hayvan bezemeleri söz konusu. Şurada e, tahrip edilmiş alanın hemen yanında e, bir panter, e, saldırıya geçmiş olan bir panter motifi söz konusu. İleride de yine aynı şekilde bir ağacın arka tarafında, arka fonda ağacın bulunduğu bir e, boğa figürü söz konusu. Ayağımıza bastığımız bu alan içerisinde de yine mozaik devam etmekte. Belli noktalarından itibaren de yine kazı çalışmaları devam ettikten sonra inşallah hangi yapıya ait olduğu konusunda da yorum yapabileceğiz. Dönemsel olarak baktığımızda ele geçen buluntularla birlikte geç Roma, erken Bizans dönemi diyebileceğimiz milattan sonra dört ile beşinci yüzyıllara tarihlenebilecek olan e, bulgularla karşılaştık. İlk etapta tiyatroda kazı çalışmalarına başladık ve kazı çalışmaları sırasında kavea dediğimiz oturma basamaklarını da ortaya çıkartmaya başlıyoruz. Bu yıl itibariyle yine bir başka kazı alanımızda tiyatrodan başka mozaikli alandı. E, mozaikli alan üzerinde de yirmi üç Ağustos'tan itibaren E, Koruma Kurulumuzun verdiği müsaade gereğince tescil alanı ilan edildikten sonra Eylül ayı itibariyle kazı çalışmalarımıza başladık. Burada da yaklaşık olarak yüz altmış metrekarelik alan üzerinde bir e, açma açtık ve büyük bir mozaikli tabanla karşılaştık. Mozaik genel itibariyle sağlam durumda ve e, figüratif örneklerine ve ele, çıka, ele geçen buluntularına bağlı olarak da Geç Roma, erken Bizans örnekleri sunmakta. Burası zaten Roma döneminde öne, önemli bir garnizon kenti, Bizans döneminde de piskoposluk merkezi. Bundan mütevellit önemli bir yerleşim sahası olmasından dolayı da tabii ki zenginliğin ve asaletin ve kentin gücünün sembollerinden biri olan mozaikli yapıyla karşılaşmak bizi çok fazla şaşırtmadı ve bir o kadar tabii aynı şekilde de mutlu da olduk. Ee, İnşallah hem Büyükşehir Belediye'mizin hem de Karatay Belediye'mizin verdik, verdiği destekler neticesinde hem şehrimize hem de ülkemize kültür varlığı açısından önemli bulgular ve eserler kazandırmak niyetindeyiz.
Hocam teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Burada aslında Konya modeli belediyeciliğin bir örneğini görüyorsunuz. Büyükşehir Belediye'miz ve Karatay Belediye'mizin destekleriyle Savatra Antik Kenti'nde kazı alanında ince, incelemelerde bulunuyoruz. Az önce e, yukarıdaki bölgedeki tiyatroyu e, gördük. Hep birlikte inceledik. Şimdi de mozaikli alanı inceliyoruz. E, biliyorsunuz burası Yağlıbayat köyümüz, Yağlıbayat mahallemiz. Yaklaşık merkeze yetmiş kilometre mesafede bulunan bir alan. Aynı zamanda Kapadokya yolu üzerinde ve turizmin uğrak yerlerinden bir tanesi. Hedefimiz Konya'mızı turizmde zaten bir marka olan şehrimizi daha ileriye götürebilmek. Bu anlamda e, destinasyon sayımızı artırmak. Burası da yeni bir turizmin e, yeni bir destinasyonu olacak inşallah. Savatra Antik Kenti'nde çok güzel eserler, çok değerli e, bulgulara şahitlik ediyoruz. Geçen günlerde ilk defa e, yani İslamiyet'ten önceki dönemlere ait Türk yazısının bulunduğu bir e, kitabı ele geçirilmişti. Yine tiyatro kazısı ve şimdi de e, burada gördüğünüz mozaiklerle birlikte çok e, özel bir alan olduğunu görüyorsunuz. Hedefimiz Konya'mızı turizmde de marka şehirler e, de üst basamaklara e, çıkarmak. Büyükşehir Belediye'miz ve Karatay Belediye'mizin destekleriyle inşallah bu kazı çalışmalarını birlikte devam ettireceğiz. Ben burada çalışan ekibimize, hocalarımıza teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımıza da verdiği desteklerden dolayı teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Geçtiğimiz günlerde Kültür ve Turizm Bakanımızın Konya seyahatinde o da ifade etti. Konya'nın turizmden aldığı payın arttırılması, bu pay vesilesiyle insanların kazançlarının arttırılması, yeni istihdam alanlarının oluşturulması ve Konya ekonomisinin gelişmesiyle ilgili çok ciddi bir süreç yürütüyoruz. Ve bu süreci yapmış olduğumuz Turizm Master Planı çerçevesinde tüm Türkiye'ye örnek bir şekilde Kültür Bakanlığımızın desteğiyle yürütüyoruz ve birçok şehirden turizmle ilgili konularda insanlar Konya'da ne yapıldığını görmek için Konya'daki yaptığımız işleri ziyaret ediyorlar.
Çatalhöyük'te çok önemli bir karşılama merkezi yapıyoruz. Sizlerle birlikte ziyaret ettik. İnşallah bahar aylarıyla birlikte orası tamamlanmış olacak. Yine Boncukluhöyük'te Karatay Belediye'miz bir çalışma yürütüyor. Bugün Savatra Antik Kenti'ndeyiz. Selçuklu Belediye'miz Sille'de bir çalışma yürütüyor. Karatay Belediye'miz Lavanta Bahçeleri, Meram Belediye'miz Meram Bağları. Büyükşehir Belediyesi olarak Mevlana civarında bir dönüşüm gerçekleştiriyoruz ama bunların hepsinin tamamı bir üst ölçek planın parçaları olarak yürüyor. İnşallah yakın zamanda sizlere bu yapmış olduğumuz işleri büyük resmin bir parçası olarak da anlatmayı planlıyoruz. Çok kısa bir süre olmasına rağmen burada çok önemli eserler çıktı. Ayrıca başta muhtarımız olmak üzere mahalle halkında çok yoğun bir desteği var. Ee, İnşallah buradan çok güzel işler çıkacak. Karatay Belediye Başkanımız ilk Hasan Bey buraya getirdiğinde bizi o kadar heyecanla anlattı ki biz de mutlaka işin içinde olmamız gerektiğine karar verdik ve şu an itibariyle Büyükşehir Belediyesi ve Karatay Belediyesi olarak kazı çalışmalarını Selçuk Üniversitemiz ve Müze Müdürlüğümüzle birlikte yürütüyoruz. Burada çıkan antik tiyatro ve son bulunan mozaikler ve Müslümanlıktan önce, yani daha doğrusu bin yetmiş birden önce Türkler ifadesinin geçtiği ilk e, taş kabartma da burada çıkacak eserlerle ilgili hepimizi heyecanlandırdı. Biz kazı faaliyetlerindeki finansmanımıza devam ediyoruz. İnşallah gelecek yıllarda çok daha güzel şeyler bulmayı ümit ediyoruz. Savatra bundan sonra Konya'nın en önemli markalarından birisi olacak. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.